Pazar sabahları olmazsa olmaz omlet. Evet, nasıl havalı bir omlet yapabilirim? Bu işi Japonlar keşfetmiş. Ben de Japonlardan gördüm. Tercihen yapışmaz bir tava ve bir mutfak karıştırıcısı. Aslında yapacağım şey emülsifikasyon. Burada yumurtanın içine bolca hava zerreleri sokacağım ve böylece yumurtayı bir köpük haline getireceğim. 4 yumurta kullanacağım. Yumurtalarımı mikser kabına kırıyorum. Biraz tuzla lezzetlendireceğim. İşimiz mikserde. Uzun uzun çırpmam lazım. Bayağı bekledik. Yaklaşık 3 dakika kadar. Çok hızlı yapmamak lazım. Yoksa içeriye yeterince hava girmez. Görüyor musunuz? Köpüğümü eşitçe tavaya döküyorum. Size söz vermiştim havalı omlet diye. İşte havalı omlet. Şimdi yumurta tavayı soğuttu. Fakat bu hızda, bu sıcaklıkta kalırsa yumurtayı yakar. Onun için altını kısıyorum. Yapayım mı, katlayayım mı? Hamza. Kader anı. Oo. Bakar mısınız şu havaya? Bunda hava atılır. Bütün numara bu omleti çok hızlı servis etmek lazım. Çünkü beklerseniz söner. Voilà.